Merhaba arkadaşlar, ben GÖKHAN bugün sizlerle beraber arkadaşlar SFM ile yapılabilecek animasyonlara tepki yapacağız. Arkadaşlar hiçbir şekilde bunları izlemedim. Ciddiyim. Yani ya daha doğrusu ya çıkacak mı bilmiyorum ama mesela burada birkaç tane var mesela. Neyse boş verin. Arkadaşlar ben buldum YouTube'a yazıp ama hiç izlemedim. Haberiniz olsun. Neyse bu videoyu da izlemedim. Bu videoyu çok merak ediyorum. Bakalım yani rastladım arkadaşlar. Gece şu an. Normalde video çekmeyecektim ama güzele benziyordu. Yani izlemedim bu arada. Cidden kapak fotoğrafından güzele benzettim biraz. Neyse izleyeyim dedim ben de. Neyse hadi biz başlayalım. Sesini fullleyelim. Abi bulanık var ya. D sınıfı mahkum var. Bu arada arkadaşlar bilenler varsa ben bir SCP fanıyım. Of 173'e bak. Yürü. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bekleyin. Dur. Bekleyin dur. Abi bilgisayarını oynamayayım. Yürü git. Şundan. Of. Havaya bak. 49. 96 en sevdiğim. Öldüm. Kaç kaç. Lan ne oldu? Bir şey böyle bir isim var mı kontrol ediyor. Of bu neydi lan? 49 geziyor. 49 çok havalı ya. 35. Oo tuşa bak. 106. Teslim ol falan diyor. Bak izleyin şimdi tek atacak. Tamam. Bilgisayar. Of 106 şeyi. Personel intihar etti. Kuru kafa. Bu çok sıkıntılıydı. 96. 35. Gazla dolduracak. Aynen. Tahmin ettim. Gaz oluyor çok sıkıntılı. 680. 930 kaçtı lan o? Aa. Bitti mi lan?
SCP-682 just broke out at Gate B.
Yok bitmiyor. 682 falan diyor. Ölmedi. Benim son mu vardı lan? Aynen 682 geliyordu burada sonda.
Out there, buddy. You're gonna need it.
100 veya 106'nın ölüm çukuru mu? 106'nın ölüm çukuru muydu ya? Abi 682 miydi 106 mıydı ya? Unuttum ya. Abi çok güzel yapılmış. Neyse arkadaşlar, ben animasyonları yazacağım. Bakın mesela SCP animasyon yazacağım. Bir tane daha bulayım, ben geleceğim. Arkadaşlar bir tane daha buldum. SCP 35 vs 49. Arkadaşlar bu arada bir dakika, YouTube başlayan bir şey söyleyeceğim burada. YouTube bu video telif atma sebebi ise şu. Biz burada tepki yapıyoruz. Raplerde de sana bulamayanlar için yapmıştım. O telifi kaldırabilirsen kaldır. Neyse bir tane daha buldum. 35 vs 49. Şimdi benim şöyle bir teorim var. Bence. Arkadaşlar yani şimdi bir kere ikisi kapışacak ama zaten sonuç %100 belli olur. Sebebi ise şu. 35'e dövüşmeyi öğreten, ustaca dövüşmeyi öğreten 49. Yani 49 burada %100 yenecek. 40, yani şöyle düşünün, 49 öğretmen, 35 öğrenci. Anladınız mı? Neyse. Kayıttayız değil mi abi? Neyse bakalım. Aa 35. 35'e şu kıyafetine çok bayılıyorum ya. Ne tarafa bakıyor? Asker var. Vay 35 o. Tabii vuramazsın onu. Of, abi şu havalığa bak ya. İkisi de çok az, hangisi kazanacak bilmiyorum. Anam. 49'un oraya geldi. Ne yazıyor? Abi 49 mavi gözlü kuş bile. Merhaba dostum falan diyor bence. Elinde silah gördü. Üzgünüm arkadaşım diyor. Diğerini anlamadım. İngilizcemiz olmadığı için.
You're never gonna make it. You're not good enough.
Oo, 49 baba.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these Positions, they come in millions, they blocking your vision.
Ne oldu lan? Arkadaşlar animasyon attı, ben geliyorum geri. Evet arkadaşlar, buldum videoyu yeniden. Şöyle ilerletelim. Tamam, burada. Buradan başlatalım.
You're never gonna make it. You're not good enough.
Hadi 49 baba.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man?
Hareketi gel.
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. Irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow.
Oo baba.
You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Oha.
I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon.
Hayır lan, ölmesin 49.
And I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
49 ölmesin ya.
But no, you can't listen. That shit is all fiction. 'Cause you hold the power as long as you're driven.
49 ölmesin.
Are you just gonna take that?
Oo. Vur abi. Ya kaçtı. Pezevenk. Abi hayır. Hayır, 49 ölmesin ya. 49 öldü ya. Abi 49 ölmemesi lazım ya. Ne oldu lan? İspanya mı? İspanyalı mı? Gmod'dan mı yaptı lan bunu?
I cannot save you, but I can help you.
Hayır. Ay ikisini de çok seviyorum ya. Teslim olacak bence. Aynen, arkadaşını öldürdüğü için. Aga be. Çok güzeldi. Ben diğer animasyonumuzu da bulup geliyorum bir tane daha. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum. The bir şey bir şey bir şey. Of SCP-49. Yani SCP-49 alakalı bir şey herhalde. Açın. Havaya bak şu.
Dört ok attı. Bunu mu yaptı? Lan bu nasıl şey ya, atlıyor direkt. Oo. Oy abi, Team Fortress'teki şey. Kendi şeyini kullanmış. Den. 35 kankası olmasın. Ben şimdi ben doktorum diyor.
Oh, thank God. I thought I was done for a moment there.
Bilgisayar ne gittiler? Wow. Bakıyorum. Abi, Team Fortress'teki Scout'un sesi bu.
I sense the disease. What the?
Evet, Scout'un sesi aynı. Aynısı. Aşağı. Ne oluyor? Çıkış galiba. Aynen, çıkışlar. Neyse bir çıkışı. Neyse bak, bundan çıkış. Animasyonu bu kadardı. Bir tane animasyon izleyelim hadi. Video keselim yine bu. Arkadaşlar, bir dakikalık daha bir video buldum. Bakalım, bundan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. 35 alakalı değil mi? Aynen. Kağıt var.
Oh, thank God. Someone actually found me. I thought I was done for a moment there.
35 alakalı.
I can get us both safely to the surface. Just find the control panel in there and open the chamber doors for me.
Gaz mı? Kapı mı? Hangisi?
If you still don't think I'm trustworthy enough, there's a locked Behind you. You probably noticed that it's guarded with a 4-digit passcode. Inside is some useful equipment, as well as a pill of SCP-500. The passcode is 5. Wait.
Abi. Gaz.
Please, why? Just please. I can't breathe. No!
Bu kadarmış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye. Ya kesecektim az kalsın he.